Ön seçimde de bütün Kırklareli halkı biliyor. Ben özellikle bunu değerli halkımın vicdanlarına ve bilgilerine sunmak istiyorum. Kırklareli Belediyesi'nde çalışan 500'e yakın Cumhuriyet Halk Partisi üyesi kardeşimiz işleriyle, aşlarıyla, evlatlarıyla tehdit edildiler ve böylesine adil olmayan bir ön seçime girildi. Ben ön seçimde de rekor denecek oy aldım.
Kazandı ama aday gösterilmedi. CHP'den istifa edip Kırklareli'de bağımsız olarak başkan adayı olan Serdar Türker, Özel İmamoğlu siyasetini ve yaptıkları baskıyı anlattı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel beni 3 defa telefonla arayarak adaylıktan çekilmem konusunda bana rica etti. Ben de kendisine hiçbir zaman adaylıktan çekilmeyeceğimi, çünkü benim arkamda çok değerli Kırklareli halkı olduğunu ısrarla ifade ettim.
Eski CHP'li Türker'in iddiasına göre Özel yaptığı tekliflerle etkili olamayınca devreye İmamoğlu girmiş.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu aracılığıyla Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün telefon etti. Bir akşam yemeğinde buluşalım. Ekrem Başkanımız sizle görüşmek istiyor. Ben bunu da kabul etmedim. Kendilerine selamlarımızı iletin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde benim bir daire başkanlığı teklif edildi. Bunun yanında çok iyi bir maaş ve makam aracı ve şoför teklif edildi.
Aslında bu siyaset anlayışı özellikle İmamoğlu'nu yakından tanıyanlar için şaşırtıcı değil. Zira CHP kongresinde de akçeli işler çokça konuşulmuş, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen delegelerin tercihini değiştirmesi için teşvik edildiği iddia edilmişti.
Beni asıl üzen sırtımdaki yük değildi arkadaşlar. Sırtımdaki hançerlerdi.
Hatta o dönem MHP lideri Bahçeli gidişata dair net uyarılarda bulunmuştu.
O hançer tutan ellerin yanına yöresine geldiğinde iyilik meleği olmadığını Kılıçdaroğlu'nun da bilmesi gerekiyordu.
Ay sonunda seçmen sandık başında olacak. Cumhur İttifakı gümbür gümbür geliyor ve CHP cephesindeki telaş artık net bir şekilde görülüyor. Öyle ki İmamoğlu'nun zayıf karnesi artık çizgi filmlere konu oluyor.
Sayın İmamoğlu konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şirin Hanım.
Kentsel dönüşümle başlayalım dilerseniz.
Mesela 5 sene önce 115 bin konutu dönüştüreceğiz dediniz. Şu ana kadar dönüştürdüğünüz konut sayısı...
Bir dakika, şimdi burada ben konuşuyorum. Sayılara lüzum var mı?
Ama dönüştürdüğünüz konut adedi...
Ben konuşuyorum şu an. Rakamlar konuşmuyor.
Ama...
Şimdi bir dakika. Rakamları başka bir gün yayına alırsınız, sorarsınız, tamam?
Dönüştürdüğünüz konut sayısı 5489.
Evet, ne var bunda? Şimdi sen buraya provokatörlüğe gelmişsin belli. Ayıp, bak bu çok tehlikeli bir akım.
Efendim bunlar sizin rakamlarınız.
Nereden benim rakamlarım oluyormuş? Bu rakamlar bütün insanlığa ait.
Deprem tehdidi dururken...
Sen kafanı yorma bak, tehdit ediyorsun, yapma.
Saraçhane medyası ve CHP trollerinin Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum'a yönelik algı operasyonları, kırpılmış videolarla yaptıkları paylaşımlar da aslında yaşanan paniği net bir şekilde ortaya koyuyor.
Oysa gerçekler net.
Canın sağ olsun ya. İster ver ister verme. Siz iyi olun da.
Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste diye bir söz vardır. Seçimden önce namus sözü verenler, partizanlık yapmayacağım diye meydan meydan konuşanların ilk işi 23 bin çalışanı İBB'den atmak olmuştu.
Benim oğlumu belediyeden çıkardı, Büyükşehir Belediyesi'nden. 7 sene çalıştıydı oğlum. Edirne Kapı Zabıta Daire Başkanlığı'nda yemekhanede çalışıyordu. 7 senelik emanı çocuğumun emanı hiçe sayıldı.
Yaklaşık 23 bin kişi attılar.
Ekrem İmamoğlu'na oy verdim. Diyorum ki şu elimi keseydim de ben o mühürü basmayaydım diyor.
2019'da İmamoğlu'nu tanımayan İstanbullular reklamlara, allı pullu yayınlara kandı. Ama artık herkes İmamoğlu'nun gerçek yüzünü biliyor ve Özel İmamoğlu ikilisi için yolun sonu net bir şekilde görülüyor. Takdir milletin elbette.